Ortak bir coğrafyada yaşayan birçok milletindir Nevruz. Türklere göre Türklerin Ergenekon'dan çıkışının kutlanmasıdır. Kürtlere göre ise Demirci Kava'nın Kral Dehak'ın zulmüne son vermesinin kutlanmasıdır. Bilime göre ise eski İranlıların yılbaşı kutlamasıdır. Eski İran takvimine göre yeni yıl baharın gelişiyle birlikte başlar ve yeni yılın ilk günü Nevruz Bayramı olarak kutlanırdı. Bayramın adının Nevruz olması da aslında Nevruz'un İran'dan geldiğine dair küçük bir delil olarak kullanılabilir. Nevruz Türk kültüründe de önemli bir yere sahipti. Hatta Selçuklularda resmi bayram olarak kutlandığı biliniyor. Osmanlı'da da padişahlara Nevruziye isimli yiyecekler ikram edilirdi bu özel günde. Nevruz baharın gelişi, yeni yılın başlangıcı gibi sebepler dışında ateşin yaratılması sebebiyle de kutlanırdı. Hatta ateş yakılarak üzerinden atlanmasının sebebi de günahlardan arınma düşüncesi. Ve bahar ülkemize coğrafi ve iklimsel olarak geldiği gibi sosyolojik, psikolojik ve politik olarak da gelir umarım.